Ben hemen dönerim. Siz sohbetinize devam edin. Esselamu aleyküm. Sizi burada görmek çok güzel. Herkes nasıl? İyi mi? <laughs> Siz de hoş geldiniz hanımlar. Hoş geldiniz kızlar.
Selamun aleyküm.
Nasılsınız? <laughs> İyiyim maşallah.
Nasılsın?
Sizi de iyi gördüm.
Aferin sana Nagma. Sonunda abinin tüm kızlarını evlendirmeyi başardın.
Allah'a bin şükür olsun. Geriye bir Komal kaldı ama o daha çok küçük. O yüzden acelemiz yok.
Anamın nesi var merak ettim. Çok zayıflamış görünüyor. Düğünün üzerinden de çok zaman geçmedi. Kayınvalidesiyle bir sorun yaşıyor olabilir mi?
<laughs> Hayır, hayır, hayır. Yok öyle bir şey. Aslına bakarsan Anum'un kocası bir süredir yok. Yurt dışına çıkması gerekti. Anum da bu yüzden üzgün. Ayrıca kayınvalidesi biraz rahatsız. Bugün düğünümüz olduğu için burada. Yoksa bir an bile kayınvalidesinin yanından ayrılmıyor. Maşallahı var. Ona iyi bakmak için çırpınıyor.
Ne güzel. Bu kadar iyi bir gelin her kadına nasip olmaz. Ama onlar hala kadir kıymet bilmiyorlar.
Yok öyle bir şey. Anum'un kayınvalidesi onu çok seviyor. Siz oturun, ben sonra yine uğrarım.
Daniş oğlum. Her şey nasıl olmuş sence, beğendin mi? Eksik bir şey var mı?
Hayır yok. Maşallah. Her şey çok güzel olmuş. Saat ve Faik nerede? Onları göremiyorum.
İkisinin de işi vardı oğlum. O yüzden gelemediler.
İşin ne önemi var ki? Bu baldızlarının düğünü. Çok garip. Neyse, her şey çok güzel olmuş.
Hazırsak başlayalım.
Buyurun bismillah.
Ekrem Navazoğlu Faik Navaz, Layık Ahmet kızı Hanya Ahmet'le 2 milyon rupi mehir karşılığı evlenmeyi kabul ediyor musun?
Kabul ediyorum.
Ekrem Navazoğlu Faik Navaz. Layık Ahmet kızı Hanya Ahmet'le 2 milyon rupi mehir karşılığı evlenmeyi kabul ediyor musun?
Kabul ediyorum.
Ekrem Navazoğlu Faik Navaz. Layık Ahmet kızı Hanya Ahmet'le 2 milyon rupi mehir karşılığı evlenmeyi kabul ediyor musun?
Kabul ediyorum.
Hayırlı olsun. Burayı imzala lütfen.
Allah tüm dualarını kabul eder inşallah. Layık abinin tüm sıkıntılarına son verir.
Amin. Ama Zahire Hanım'ın tutumu beni çok endişelendiriyor.
Sen onu dert etme. Ayrıca Zahire Hanım için bu defa durum farklı. Hanya'nın arkasında Faris'in desteği var. Ayrıca Fiza da orada. Bu sefer kimseye bir şey yapamayacaktır. İnşallah her şey daha iyi olur.
İnşallah. Çünkü bir kere daha kötü bir şey olursa Layık abi buna dayanamayacaktır.
Selma, biliyorsun Allah hiç kimseye kaldıramayacağı bir yük yüklemez.
Ha, doğru söyledin. Ben diyorum ki Ayza'yı bir süre buraya getirelim. En azından dikkati dağılmış olur. Ne kadar bitkin düştüğünü gördün. Belki de Saad'ın mesafeli tavrı onu bu hale getirdi. Böyle bir üzüntü insanı yiyip bitirebilir. Korkum o ki Faruk bu gidişle...
Allah esirgesin. Ona bir şey olmayacak. Allah'ın izniyle her şey düzelir. Bugün Daniş bana sordu. Saad'ın neden gelmediğini bir cevap veremedim.
Sorması normal Faruk. O abimin damadı. Yokluğu tabii ki dikkat çeker. Erkek evlatlara sahip anneler buna çok dikkat etmeli. Kız tarafı için bu çok hassas bir konu. İnsanların sorgulamalarına cevap vermek kolay değil.
Fiza, Ayza'yla Saad arasında bir şey mi var?
Ne gibi Daniş?
Yani benim düşünceme göre ikisi arasında bir sorun var sanki, ne bileyim. O gün Saad hastaneye gelmedi, bugün de düğünde yoktu.
Hayır. Saad'ın evinde acil bir durum vardı. Bu yüzden gelemedi.
Buraya bak. Bakışlarını kaçırmana hiç gerek yok. Yalan söylemene de gerek yok. Başkaları yüzünden ilişkimizin bozulmasını hiç istemiyorum. Saad'ın neden gelmediğini biliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.